Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Umarım iyisinizdir. Türkçe derslerinin 12.siyle devam ediyoruz değerli dostlarım. Bu dersimizde yeni nesil sorulardan cümle birleştirme sorularına bakacağız. Bununla ilgili kanalımda iki tane video mevcut. Yeni nesil paragraf soruları, iki cümle birleştirme soruları diye iki video yapmıştım. Bunu da 12. ders olarak bu seride değerlendirmek istedim. Haydi başlayalım. Şimdi yeni nesil bir sorudur bu. Bize iki tane cümle verilir ve bu iki cümlenin birleştirmesi istenir. Bunu şöyle formülize edebiliriz. Şimdi birinci cümlede A, B, C yargılarından bahsetsin. İkinci cümlede D, E, F. Şimdi biz bunları birleştirirken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Birincisi, bak burada 6 tane yargı var değil mi? Bir kere cümlenin tamamında 6 yargı olmak zorunda. Yani hiçbir şey eksik bırakılmamalı. Yani A, B, C'den bahsetti. Şurada F'yi bıraktı. Olmaz. 6 yargının 6'sı da o cümlenin tamamında içinde yer almalı. İkincisi, birleştirme esnasında şu da yapılabiliyor. Mesela birinci cümlede bulunan A ifadesi ikinci cümleye aktarılıyor. İkinci cümlede bulunan F ifadesi birinci cümleye aktarılıyor. Bu da yanlıştır. Doğru birleştirme olmaz. Üçüncü hata ne olacaktır? 6 yargı var. Sen 7 yargılı bir cümle oluşturdun. Yani yeni bir ifade ekledin. Tamam. Yeni ifade de olmayacak. O zaman 3 şeye dikkat ediyoruz dostlar birleştirme sırasında. Birincisi, verilen cümlelerde hiçbir şey eksik bırakılmamalı. İkincisi, verilen cümlelerde bilgilerin yeri dahi değiştirilmemeli. Üçüncüsü, verilen cümlelere ek yeni bir bilgi kesinlikle konulmamalı. Haydi bir örneğe bakalım. Yakup Kadri'ye göre aydınlar köyün geri kalmışlığının en büyük nedenidir. Yakup Kadri aydınları geri kalmışlıkta en büyük neden olarak görüyor. Bu düşünce onun aydınları köyün kalkınmasında kurtarıcı rol olarak görmesini engellemez. Şimdi böyle bir düşünceye sahip, köyün kalkınmasında kurtarıcı olarak yine aydınları görüyor. Bu düşüncesi onu engellemiyor. Birleştirelim. Yakup Kadri bir yandan köyün geri kalmışlığının asıl nedeni verdi. Diğer yandan köyün kalkınmasının öncüsü olarak aydınları görür. Müthiş. Bak hiçbir şey eksik bırakmadı. Yeni bir bilgi de eklemedi. Peki. Şimdi gelelim sorulara. Plastik ve poşetlerin aşırı kullanımı toprak ve suyun hızla kirlenmesine neden olmuştur. Şimdi plastik ve poşetler aşırı kullanılıyor. Toprak ve su hızla kirleniyor. Tamam. Son yıllarda çevrenin kirlenmesi tarım ve hayvancılığı olumsuz etkilemiş, tarımsal ve hayvansal ürünler azalmıştır. Şimdi şıklara bakalım.
Plastik ve poşet kullanılmasıyla kirlenen çevre. Birinci cümleyi verdi mi? Verdi. Tarım ve hayvancılık faaliyetlerine olumsuz etki yapmış. Tamam. Verimin düşmesine neden olmuştur. Ürünler azalmıştır. Müthiş, cevabımız A şıkkı olacak. Diğerlerini kontrol edelim. Plastik ürünler insan yaşamında bazı olumlu özellikler, olumlu hiçbir yerde yok. Tarım ve hayvancılık son yıllarda bazı olumsuzluklar yüzünden zor bir dönem geçirmektedir. Plastik poşet nerede? Yok. Yeni ortaya konan bazı plastik ürünler, yeni ortaya konan, böyle bir bilgi yukarıda var mıydı? Yoktu. Tarımda ve hayvancılıkta kullanılan bazı plastik ürünler, yani bu bazı plastik ürünler tarım ve hayvancılıkta mı kullanılıyordu? Hayır. Plastik ürünlerle çevre kirleniyordu. Çevre kirlenmesi de buna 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 neden oluyordu. Evet, cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki, devam edelim. Diğer bir soru. Ağrı kesiciler rastgele kullanılacak bir ilaç çeşidi değildir. Ağrı kesiciler rastgele kullanılacak bir ilaç değildir. Bazı ilaçların tam anlamıyla yararlı olabilmesi için kullanım kurallarına sıkı sıkıya uyulması gerekir. Tamam. Şimdi ağrı kesicilerden istenen yararın sağlanabilmesi için belirtilen kullanım şeklinin dışına kesinlikle çıkılmaması gerekir. Evet, sağladı gibi. İlaçlar dikkatli kullanılmadığında beklenen yararın görülmediği bilinen, beklenen yararın görülmediği bilinen bir gerçektir. Bilinen, bilinen, yukarıda böyle bir şey yoktu. Her ilacın kullanım şekline dikkat edilmediğinde istenen etkiyi göstermeyeceği kanıtlanmış bir veridir. Kanıtlamak yok. Ağrı kesiciler vücutta istenmeyen yan etkileri de olan bir ilaç olduğu için vücutta istenmeyen yan etkileri olan ilaç geçelim. Ağrı kesici birçok hastalığın yayılmasını engellediği için, ağrı kesicilerle ilgili böyle bir bilgi var mı? Yok. Değerli bir ilaçtır. Gereksiz yere kullanarak mikropların bu ilaç türüne direnç, mikroplar falan filan o bir sürü şey verdi. Evet, en doğru ifade A şıkkı olacaktır. Ha, bana sorarsanız bu çıkmış bir soru, bir yerde çıkmış bir soru. A şıkkı da tam anlamıyla rastlamadı, şeyi sağlamadı çünkü eksik bırakıldı. Ağrı kesicilerden istenen yararın sağlanabilmesi için belirtilen kullanım şeklinin dışına kesinlikle çıkılmaması gerekir. Evet, sağlıyor aslında. Şurada rastgelelik eksik mi bırakıldı diyordum ama verilen kuralların dışına çıkılmaması gerekir. Yani rastgele kullanılmaması gerekir. Evet, sağladı. Evet değerli dostlarım, bu konuyla ilgili kanalımda iki video daha mevcut. İki cümle birleştirme soruları ve yeni nesil paragraf soruları diye. Eğer bu video yetersiz geldiyse o videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.